Sen yani beni kaybettin. Şimdi size bir kişinin neden aldattığının cevabını şurada veriyorum. Evet, aldatılanlar aldatanlar. Herkes şu anda burada toplaşsın. Birazdan bir kişinin neden aldattığını, neden böyle bir davranış sergilediğini <laughs> anlatacağım. Şimdi ben e, konuşmak için, sizin için e, birkaç kişiye, çevremden bazılarına sordum ki bir insan neden aldatır? Ve bazı cevaplar aldım. Ee, yeni bir heyecan arayışı, aşık olma arzusu, özgür hissetme. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu gizli saklı sohbetlerde e, sanırım izlenmiş. <laughs> ya da yasak olduğu için mi? Gizli şeyler ilgi çekicidir. Bu yüzden mi? E, i̇lişkisinde iyi hissetmediği için mi? Yeni bir arayışa giriyor. Yoksa Ölüm korkusundan mı? Bu birazcık okuduğumuz bir şeyle alakalı. Biraz bilimsel bir şey. Bilimsel bir yorum sanırım. Ee, diğeri can sıkıntısından. <laughs> can sıkıntısından da aldatılıyormuş. Anladığım kadarıyla. Bir de yenilik arayışı. Sorduğum zaman aldığım cevaplar bunlardı. Ah, susadım. Çok ağır şeylere gireceğiz. Girmeden önce azıcık su içeyim. Peki, şimdi az önce şey sorduğumu söyledim ya, bir insanın neden aldatılabileceğini sordum çevremdeki insanlara. Onların cevabını aldım. Bir de onun dışında şey sordum, peki aldatılan insanlar ne hisseder diye sordum. İşte yani az çok hepinizin tahmin edebileceği cevapları aldım yine ama yine not aldım buraya videoda bahsetmek için. Haksızlık, acı, öfke güvensizlik, hayal kırıklığı, çaresizlik, dışlanmışlık, değersizlik, yetersizlik duygusu. Bir de intikam duygusu cevaplarını aldım. Siz de bu arada varsa eklemek istediğiniz şeyler videonun altına yorum olarak lütfen bırakın. Şimdi biz ilişki dışı ilişkilere maruz kaldığımız zaman yani aldatılma ya da aldatma Bunlara maruz kaldığı zaman çoğunlukla kendimizi ya da partnerimizi suçlamaya meyilli olabiliyoruz. Nerede hata yaptım, bana bunu nasıl yapar diye düşünüyoruz. Ve dünyamız gerçekten bunu duyduğumuz ya da gördüğümüz anda alt üst oluyor. Çünkü bazen partnerlerimizden böyle bir davranışı hiç beklemiyoruz, hiç ona konduramıyoruz bu tarz bir davranış sergilemeyi. Ya da aynı şekilde aslında kendimize bazen bazı şeyleri konduramadığımız, yakıştıramadığımız zaman da kendimizi o durumun içerisinde bulmuş olabiliriz hiç beklemediğimiz bir anda. Her neyse işte böyle bir ilişki dışı ilişkiye maruz kaldığımız zaman dünyamız alt üst oluyor. Gerçekten bunun üstesinden nasıl geleceğimizi bilemiyoruz. Artık kime güvenip kime güvenmeyeceğimizi anlayamıyoruz. Daha temkinli yaklaşmaya çalışıyoruz. İnsanlara karşı daha şüpheci oluyoruz. Daha şüpheci yaklaşmaya çalışıyoruz. E, tabii ki üstesinden gelmek de çok kolay olmuyor. Hem yeni bir ilişkiye başlamak ya da bu ilişkide kalayım mı ikilemi ya da işte o süreç yani bu ayrıldıktan sonraki bu süreçte kolay olmuyor. Sürekli aklımızda bir merak duygusu, sürekli bir cevap arayışı halinde oluyoruz. Neden bana bunu yaptı? Nasıl bana bunu yapar? Ya da ben nerede yetersizdim? Ben nerede hata yaptım da böyle bir şey benim başıma geldi diye düşünüyoruz genelde. Eğer aranızda böyle düşünenler varsa, kendinden kaynaklı olduğunu düşünenler varsa düşünmesin. Çünkü partnerinizin sizi aldatması doğrudan sizinle veya sadece sizinle ilgili değildir. Bu daha çok partnerinizin dinamikleriyle alakalıdır. Aynı zamanda ilişkinizin dinamikleriyle de alakalı olabilir. İlişki iki kişiliktir ve birbirimizle olan etkileşimlerimiz bizim ilişkimizi oluşturur. Yani bu durumda hiçbir zaman bu problemden sadece tek kişinin sorumlu olmasını bekleyemeyiz. Bu yüzden bu problem hem ikimizi ilgilendirdiği gibi aslında bunların sorumluları diyerek sadece... Suçlamak anlamında bir kelime kullanmayayım ama sadece birini suçlayacaksak yani bu tek bir kişi olmamalıdır. Çünkü ilişki dediğimiz şey iki kişiliktir. İki kişiyle kurulur, iki kişiyle oluşturulur. Bir şey yaşandıysa da bunun mutlaka iki kişilik araştırılmalıdır, soruşturulmalıdır bazı şeyler. Cevap arayacaksak iki kişilik bir cevap aramak zorundayız. Bu aldatılmayla ilgili bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de aldatıldım, sizce ilişkimi bitirmeli miyim? diye bir soru. Ben de bu durumda genelde şöyle yapıyorum. İlişkiyi bitirmek için birinci nedenlere odaklanıyorum böyle bir durumla, böyle bir soruyla karşı karşıya kaldığım zaman. Yani ilişkinin içindeki birinci neden derken ilişkinin içerisindeki genel olarak sorgulanması gereken problemler ve ilişkinin içerisindeki kişisel problemlerden bahsediyorum. Aldatma davranışı elbette ki ayrılma kararını alırken düşündüğümüz en büyük etkenlerden bir tanesi. Ama ilişkinin temel dinamiğindeki birinci nedenlere odaklanmak, beklentilerimizi, sorunlarımızı, ihtiyaçlarımızı düşünmek bizim içinde bulunduğumuz ilişkinin çevrildiği çerçeveye dışarıdan bir gözle objektif olarak bakabilmek belki ilişkiye dair farkındalıklarımızın artmasına yardımcı olacaktır. Bazı şeyleri daha kolay yorumlayabilmemize, cevap bulmamızda daha kolay cevap bulabilmemiz açısından bize yardımcı olacaktır. Aldatılan kişi bazen derin travmalar yaşarken bazen de çok kolay atlatabilir bu durumu aldatıldıktan sonraki süreç her birey için farklı gelişiyor, farklı şekillenir. Herkes farklı tepki verir aldatılma sürecine ve aldatıldıktan sonraki sürece. Bu arada bazıları ilişkide aldatıldıktan sonra çok daha tutkulu bir şekilde bir araya gelir. İlişkileri çok daha tutkulu bir şekilde devam etmeye başlar. Bazılarının ise daha doğrusu bazı insanlar öfkelerine rağmen ilişkide kalmaya inat ederler, o intikam almak için o ilişkide bulunmak isterler ve inadına, o öfkelerine rağmen e, ilişkiyi bırakıp gitmezler. Bunu hiç düşündünüz mü bilmiyorum ama belki de bir ilişkiyi başkasını suçlayarak bitirmek, e, karşı tarafa, partnerimizi suçlayarak bitirmek her zaman çok daha kolay olmuştur. Bence yani ben böyle düşünüyorum çünkü hep başkasını suçlanmak bizim için çok daha kolay bir haldedir. Hep böyle yapmak daha kolaydır, daha güvenlidir bizim için ben böyle istiyorum ben böyle düşünüyorum ben böyle hissediyorum demek yerine ee, o öfkemizi o anki öfkemizi başkasına fırlatırız gider tamamen e, ilişki biterken de tek bir sorumluluk tek bir sorumluluğu varmış gibi algılarız özellikle bu aldatılma olaylarında yani her videoda mutlaka yanlış bir şey söyleyeceğim hiç düzgün konuşamıyorum neyse devam edelim en son öfkemizi fırlattığımızdan bahsetmiştik. Ee, diyoruz ki, öfkemizi fırlatıyoruz işte karşı tarafa tamamen bir kişiyi sorumlu seçiyoruz. O beni aldattı. Diyoruz ki, oh biz temiz. Biz masum. Biz harika. Benim hiçbir suçum yok. Suçsuz, günahsız. Ee, sen de beni kaybettin. Bu ilişkiyi kaybettin. Bitirdin. Başka bir adamla birlikte oldun. Başka bir kadınla birlikte oldun artık bu ilişki bitti deyip başka hiçbir nedenini sorgulamadan, hiçbir şey sorgulamadan şey yapıyoruz. Yolluyoruz, gidiyoruz o kişiyi. Kış kışlıyoruz ama sonra ne oluyor? Sürekli düşünüyoruz. Bana bunu nasıl yapar? Ben ne yaptım? Nerede hata yaptım? Ya işte sırf onu suçluyoruz ya işte kendimize eksiklik, yetersizlik hissediyoruz. Kızıyoruz. Kendimize kızıyoruz, ona kızıyoruz. Kendimize kızıyoruz, ona kızıyoruz. Böyle bir döngüye giriyoruz. Bu döngü bizim için iyi olmuyor. İşte az önce bahsettim ya birinci nedenler. Temel ilişki dinamimizi <laughs> temel ilişki dinamimizi etkileyen birinci nedenler. O birinci nedenler işte burada çok önemli. Onlar burada devreye giriyor ve aslında bizim bazı cevapları objektif olarak bulmamızda bize çok yardımcı oluyor. Şimdi size bir kişinin neden aldattığının cevabını şurada veriyorum. Bir ilişkiye başladığımız zaman karşı taraftan, partnerimizden beklentilerimiz olduğu gibi aynı zamanda, aynı şekilde kendimizden de bir beklentimiz vardır. Aslında demek istediğim şu, örnek vereceğim. Mesela anne babasınız, elinizde bir tohum var. Yani ne tohum? Çocuk. Ee, ve bu tohumu toprağa ekiyorsunuz, dikiyorsunuz ve bunun en güzeli, en değerlisi, dünyanın en mükemmel şeyi böyle. Herkesin hayranlıkla baktığı en başarılısı, en güzeli, en iyisi daha ne kadar abartabilirim, en mükemmeli olsun istiyorsunuz. Ama o bir patates oluyor. Bu arada patates kötü olduğu için değil. Sadece şu an aklıma başka bir şey gelmedi kıyaslayabileceğim. O yüzden patates örneğini veriyorum. Hmm siz yetiştirmek istediğiniz en güzel bitkinin, en güzel çiçeğin gün yüzüne çıkarak harika bir bitki olmasını istiyorsunuz. Herkesin ona hayranlıkla bakmasını istiyorsunuz ama o yerin altında büyümeyi seçerek patates olmak istiyor. Siz birçok çeşitli yol deneseniz de, elinizdeki tüm imkanları kullansanız da, olabilecek her şeyi yapsanız da o yerin üstüne çıkmayacaktır. Yani gün yüzüne çıkmayacaktır. O ne yaparsanız yapın, ne olursa olsun yerin altında büyüyerek patates olacaktır ve patates olarak büyüyecektir. Ee, yani zorlamaya gerek yok. Bakacaksınız toprağa, hala bir şey çıkmamış, hala bir fidan yok, filiz yok, hiçbir şey yok. Sonra kendinizi suçlayacaksınız. Ben mi beceremedim, çürüdü mü bu, yeterince sulayamadım mı, ee, yeterli bakımı, sevgiyi gösteremedim mi, neden bu? çıkmadı, bir çiçek olmadı diye kendinizi suçlayacaksınız. Hatta daha sonra beceremediğinizi düşünüp bir fidan yetiştirmeye, bir bitki yetiştirmeye korkar hale geleceksiniz ve evinize canlı bir çiçek almayacaksınız. Bazen bazı şeylere daha uzak bir gözle bakabilmek, daha uzaktan yorumlayabilmek, genel bir bakışla bakmak ee bizim daha gerçekçi şeyleri görmemizi sağlayacaktır. Yani toprağın sadece üstünü yorumlamak ya da üstünü gözlemlemek yerine aslında toprağın altına baktığımızda onun patates göreceğiz. Belki bir, birden çok patates göreceğiz toprağın altında. O yüzden de e, bazı şeylerin nedenlerini bulmaya çalışmak tamamen objektif bakmayla, uzaktan bakmayla alakalı olabilir. Bu yüzden de temel, dinami temel dinamiğimizi etkileyen şeylere bakmak, birinci nedenlere odaklanmak, e, bize hayal kırıklığından yetersizlik duygusundan e, suçluluk duygusundan kurtaracaktır ve bize daha iyi gelecektir. Bir şeylere uzaktan bakabilmek e, bize aldatılma sonraki süreçte ya da aldattıktan sonraki süreçte daha koruyacaktır, e, kalkan görevi görecektir. Burada önemli olan şey ürünü fark etmek üründen gerçek dışı şeyler beklememek. Ür Eğer elinizdeki ürün patatesse bir çiçek olmaz. Özellikle dünyanın en güzel çiçeği olmaz. Bu yüzden elimizdeki ürüne göre şekil almamız önemli ilişkilerde. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini bir kişinin neden aldatacağını bulmuşsunuzdur bu videoda tüm cevapları Biraz düşünürseniz bulursunuz ya da uzaktan bakmak önemli. Daha gerçekçi şeyleri görmemizi sağlayacaktır. Bu kadar. Bir sonraki gizli saklı sohbetimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.